Merhabalar, ben Eczacı Sedef Bürge. Bugün sizlere tentürdiyottan bahsedeceğim. Yaklaşık 5,5 yıldır eczanem var ve eczanede tabii ki en çok sattığımız şeylerden biri, en çok hastalarımıza verdiğim şeylerden biri tentürdiyot. Tentürdiyotu her türlü yarada, kesikte, sıyrıkta bir dezenfekte aracı olarak kullanıyoruz. Hatta eskisi kadar tentürdiyot yoğun bir şekilde kullanılmıyor çünkü hassasiyet yaratabildiği için. Bunun için formülasyonda da bir takım değişiklikler yapıldı. Ama aslında tentürdiyot iyot ve sodyum iyodürden oluşan bir bileşen. Ve tamamen dediğim gibi kesiklerin temizlenmesinde, deri üzerindeki bakterilerin öldürülmesinde kullanılıyor. Ayrıca her türlü kadın hastalıkları operasyonunda, birçok ameliyat öncesi kullanımda, ameliyat sonrası yaraların ve dikiş yerlerinin temizlenmesinde gibi birçok kullanım alanı mevcut. Her türlü düşmeye bağlı travmada bunların tentürdiyot kullanılmakta. Formülasyonu değiştirdiği için Amerikan tentürdiyotu dediğimiz bir ürün kullanılmakta. Bu da normalde tentürdiyotu sürdüğünüzde yara yerinde bakterilerin yok edilmesiyle ilgili olarak bir acıma hissi olur. Şimdi yeni kullanılan tentürdiyotlar, yeni kuşak tentürdiyotla bu hissi yaşamıyor hasta ve çok daha rahat ve konforlu bir şekilde yaranın temizlenmesi sağlanmakta. Onun dışında tentürdiyotu biz bazen yapışmış bir takım malzemelerin çıkarılmasına da kullanıyoruz. Yaraların temizlenmesi esnasında yapışmış olan sargı bezleri, bandaj ya da yara bandı gibi şeylerin kullanılması, şey yapılmasında temizliyoruz. Temizlenmesinde kullanıyoruz. Şimdi tentürdiyotla ilgili vereceğim bilgiler bu kadar. Umarım faydalı da olabilmişimdir.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.